Yine eğlencenin adresi Çilo.
O zaman bir üçlü çekelim mi birlikte?
Şampiyonluk üçlüleri gelmeye devam ediyor Yenikapı'da. Değerli izleyenler, beIN Sports ekranlarında Galatasaray'ın şampiyonluk coşkusu. Murat Yenersoy etkinlik alanında şampiyonluk üçlüsü varken Galatasaray kafilesi de tekneden inmeye devam ediyor. Sarı kırmızılı futbolcular kutlama alanına geldiler.
Biraz daha tekneden inecekler.
Az sonra yine konserler devam ederken futbolcular da tek tek kendi seçtikleri şarkılarla burada olacaklar.